Şu anda da televizyonlardan tanıdığınız değerli abimiz Yunus Arıkan abimizin standındayız. Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz Mulhouse'u?
Şimdi Mulhouse'u mu, Mulhouse'daki fuarı mı nasıl buldum bilmiyorum.
Mulhouse'daki fuarı, Mulhouse'u, Mulhouse'daki insanları.
O zaman şöyle söyleyeyim. Mulhouse'u ben güzel buldum. Güzel bir yerleşim birimi. Ama ben bu sene Mulhouse'u iyi bulmadım. Mulhouse'lular niyeyse bu sene ikinci kültür ve kitap fuarında bizi yalnız bıraktılar.
Evet, bu akşam saat 19'da Nihat Hatipoğlu hocamız bizlerle olacak.
Bizi kesinlikle yalnız bıraktılar. Evet.
Evet.
Bizi yalnız bıraktılar. Gelmediler, hiç kimse yok. Bazen 10 kişiyle 15 kişiyle bu fuar kapandı ki gün boyunca biz burada kendi kendimize oyalandık. Oysa bu böyle olmamalı. Türkiye'den kaç tane yazar geldi? Aslında bizim buradaki insanların kitaba olan ilgilerini anlayamıyorum ben. Bir kere fuar var. Fuar anlayışlarını da açıkçası anlayamadım. Fuar var ve insanlar buraya gelmişler. En azından Türkiye'den geldik biz buraya. Onlarla konuşabilirler. Derler ki, yani merak ederler, kitabınızı nasıl yazdınız? Neler var bunun içerisinde? Neyi anlatmak istediniz? Bize vermek istediğiniz mesaj nedir? Peki biz nasıl kitap yazabiliriz ya da biz nasıl şunu yapabiliriz? Peki siz şu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bir yığın sorular sorulabilir. Oysa burada insanlar hiç bunu sormuyor. Yaşamın tek tarafıyla ilgileniyorlar. O tek tarafının ne olduğunu da şu anda söylemek istemiyorum. O nedenle ben bu seneki Mulhouse Fuarı'ndan hiç de memnun değilim açıkçası.
Yani hocam biz de her zaman vurguluyoruz. Diyoruz ki yani illaki bir şey almak değil maksat ama gelin bir görün, bir dolaşın, bir değişiklik olsun. Artık bilmiyoruz yani burada büyük bir hani ne diyelim televizyonların mı bir suçu var?
Bakın şunu da söyleyeyim, televizyonların falan suçu yok. Arkadaşlar mesela bu reklam organizasyonunu yapan firma o kadar büyük reklam gelişmesi, reklam çalışması yapmışlar ki adamlar Facebook'larda var. Ulusal kanallara bile reklam vermişler ve her tarafa da bunu asmışlar. O reklam konusunda sıkıntı yok. Sıkıntı insanların işte kültür adını verdiğimiz fuar kültürlerinden yoksunlar buradaki insanlar. Ben öyle gördüm ya da büyük bir çoğunluğu.
Evet.
Hepsini aynı kategorinin içine almak doğru değil elbette. Ama bu fuar böyle olmamalı.
Evet, biz de size katılıyoruz hocam.
Evet, bu fuar böyle olmamalıydı.
Biz de elimizden geldiği kadar COLMAR tanıtım olarak duyurularımızı yapıyoruz.
Bilmiyorum. Ben üzülüyorum açıkçası.
Geliyoruz. Yani biz de hocam.
Yoksa biz geldik, gidiyoruz. İnsanlar bizi buraya getirmek için bizim uçak paramızı veriyor, otel paramızı veriyor, yemeğimizi karşılıyor. Peki ne için karşılıyor? Bize kitap imzalasın diye. Ya da buradaki buraya getirdiği kitapları, mevcut kitapları satılsın diye para kazanmaları için. Bizim burada bir kazancımız yok. Biz sadece okuyucuyu da bir araya gelmek istiyoruz. En azından Yunus Arıkan olarak benim kafamdaki şeyim bu. Ben Fransa'daki, Mulhouse'daki Okuyucumla, Türk okuyucumla karşı karşıya gelip onunla hasbihal olmak istiyorum. Benim bütün amacım, derdim bu. Onlarla onların dertlerini paylaşmak istiyorum. Ayrıca bir de gazeteciyim ben. Gazeteci konumumla da onların sorunlarını, sıkıntılarını kendi köşemde yansıtmak istiyorum. Ama maalesef, maalesef ben burada özellikle bu sene, geçen sene yine bir nebze yine iyi değildi ama bu sene yok denecek kadar az, yazık oldu. Yani bu fuar organizasyonunu yapan bu işin altından nasıl kalkar onu bilmiyorum. Biz pazartesi günü gideceğiz.
Misafirlerimiz 2. Geleneksel Fransa Mulhouse Kültür ve Kitap Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz.
Ve hocam biz de aynı dileklerinize katılıyoruz. Sizle beraber
Fuarımız 2 Mart 2014 tarihine kadar açık olacaktır.
aynı duyguları paylaşıyoruz. Aynı duyguları paylaşıyoruz.
Fuarımız boyunca değerli yazarımız Sayın Yunus Arıkan
Ve Colmar Tanıtım'dan sizi takip eden arkadaşlara, dostlara var mı bir mesajınız?
kitaplarını sizler için imzalıyor. Yine çok değerli yazarımız, hepimizin yakinen tanıdığı Emine Şenlikoğlu hanımefendi.
Eğer şu Mesut Bey biraz eğer kısarsanız biz bir röpörtaj yapıyoruz.
Emine Şenlikoğlu hanımefendi son kitabını sizler için imzalıyor.
Mesut Bey röpörtaj yapıyoruz biz. Yani sabahtan beri o kadar işaret yapıyoruz. Sen zeki bir çocuksun. Anlamıyorsan artık yazık sana, bir şey diyemiyorum. Bilmiyorum. Tekrar sorun alabilir miyim? Özür dilerim.
Colmar Tanıtım'dan sizi seven, sizi takip eden, sizi ekranlardan da tanıyan müdavimlerimiz var. Colmar Tanıtım müdavimleri. Onlar için bir mesajımız var mı?
Bir kere her şeyden önce bizi tanımaya çalışsınlar, bizi tanısınlar, bizi takip etsinler. Ben Yunus Arıkan olarak hem Facebook'ta varım hem de Yarıkan 57 olarak Twitter'da varım. Yarıkan 57, bir de Yunus Arıkan Facebook'ta varım. Bizi takip etsinler, bizimle ilgili yazsınlar. Olumsuz da yazsınlar, olumlu da yazsınlar. Biz sadece kendi adıma yine ben asla ve asla hep beni övsünler istemiyorum. Eksiklerimi de benimle paylaşsınlar. Ben bugün nasıl ki Mulhouse Fuarı'nın, Mulhouse'luların fuara ilgi gösterme işlerini bunu da bir eksiklik olarak tırnak içinde söyleyebiliyorsam, onlar da bizim eksikliğimizi söylesinler bize. Bizi geliştirsinler, bizim gelişimimize katkı sunsunlar. Başka ne söyleyeyim ki, bir de lütfen kitap okusunlar. Hayatı tek taraflı bakmasınlar. Evet, bu dünya var, var. Yaratan bu dünyayı bizim için yarattı. Öbür dünyada var, evet var. Ama sırf öbür dünya için çalıştığımızda Yaradan bu dünyada yarattıklarının hakkını veremediğimiz için bize hesap sorar. Öbür dünya var, öbür dünyaya da kendimizi hazırlamadığımız için Yaradan sırf bu dünya için uğraştığımızda öbür dünyayı ihmal ettiğimiz için de bize hesap soracaktır. Bunu iyi düşünsünler. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık hocam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.